Valla duyuyoruz bunları. Pek hoşumuza gitmiyor. Çünkü bu sene çok sıkıntı yaşadık. Zaten daha toparlamış da değiliz tam. Ancak işte işyerlerimizin bu açık hali devam ederse biz düzeleceğiz. Çünkü bir senedir çok geriye düştük. O yüzden takip ediyoruz dikkatle. Bütün kurallara uyuyoruz, uymaya çalışıyoruz. Herkesin de uymasını istiyoruz. Çünkü bu olaylar en çok bizi etkiliyor. Daha çok hizmet işletmelerini etkiliyor. Tekrar bir kapanma olayını birçok işletme kaldıramayacağını düşünüyorum, biz de dahil. Biz elimizden geldiğince kurallara uyuyoruz. Bize verilen, uymamız gereken tedbirleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Bütün vatandaşlarımızdan da bunu istiyoruz ki tekrar bu üzücü olayları yaşamayalım diye.
Yani sadece Eskişehir'de değil, aslında genel olarak ülkenin genelinde olduğu için okula gidemiyorum. <laughs> Evdeyim sürekli. O beni biraz geriyor. Yani diyecek bir şeyim yok. Bir senedir aynı durumdayız. O yüzden çok söyleyecek bir şeyim yok. Yani değişir mi bilmiyorum. İnşallah değişir.
Ben <laughs> yurt dışından geliyorum. Almanya'da iyi, biz dışarıda maske takmıyoruz. Burada çok kalabalık ya. Ben sana ne diyeyim yani, burada bir haftada gördüm, orada ben bir senede görüyorum.
Vatandaşlarımız kendi sağlığını öncelikle düşünmeliler. Hani polisten, bekçiden, şundan bundan korktuğundan maske, mesafe kuralları değil de bizzat kendi sağlığını düşünerek biz vatandaşımızda gerçekten bir rahatlama var. Ama hem kendilerine zarar verecekler hem çevremize zarar verecekler. Kafelerin falan kapanması hiç sorununu çözmez. Çünkü bu sefer vatandaşlarımız gizli şekilde aynı faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bu daha tehlikeli. Kafeler, restoranlar falan açık olsun. Vatandaşımızı bilinçlendirelim bu konuda. Bu alacağımız önlemlerle normal yaşantımızı bu şekilde paniğe kapılmadan devam ettirelim.